Kuşadası Belediyesi tüm ekipleriyle kent genelinde emek vermeye devam ediyor. Bugünkü ilk durağımız Hacı Feyzullah Mahallesi Otogar Kavşağı. Burada Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri orta refüjlerde peyzaj düzenleme çalışmalarını gerçekleştiriyor. Kuşadası'nın parklarında bakım çalışmaları aralıksız sürüyor. Şimdiki noktamız Kadınlar Denizi Mahallesi Özel Arabul Parkı. Burada Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri çim biçme işlemlerini gerçekleştiriyor. Bugünkü son noktamız Değirmendere Mahallesi Yavansu Yolu Sokak. Burada Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri bozulan zeminde kilit parke tamirat ve tadilat işlemlerini gerçekleştiriyor. Kuşadası Belediyesi tüm ekipleriyle elli üç farklı noktada çalışmalarını sürdürürken bizler de size yenilenen modern konseptiyle Soğucak Köy Kahvesi'nden veda ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın farklı noktalarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.